Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili çocuklar, bugün size çok güzel bir hikayem var. Hani siz çok seversiniz ya çikolatayı, işte onun hikayesi. Ahmet'in çikolatası. Annesi Ahmet'e seslendi. Neredesin Ahmet? Mutfaktayım anne. Gel bakayım. Ahmet koşarak geldi. Buyur anneciğim. Ne yapıyorsun mutfakta? Ahmet kekelemeye başladı. Şey, anne. Ne demek şey? Haydi söyle. Annesi ısrar edince Ahmet söylemeye başladı. Dolabı açmıştım da. Evet. Ne arıyorsun dolapta? Çikolata. Ama bana sorman gerekmez miydi? Gel bakalım yanıma. Ahmet annesinin yanına geldi. Bak yavrum, canın bir şey istediği zaman bana söylemelisin. İzin almalısın. İzinsiz yapmamalısın. Doğru olan budur. Oraları dökebilirsin. Kendine zarar verebilirsin. Bana söyledikten sonra alabileceğin bir şeyse sana izin veririm. Yoksa ben kendim veririm. Hem şimdi karnın aç. Çikolata zamanı değil ki. Önce yemek yiyeceksin, sonra çikolata. Tamam mı? Ama namazını kıldıktan sonra. Oldu mu? Tamam anneciğim, özür dilerim. Biraz sonra Ahmet yemeğe oturmuştu sevgili çocuklar. Annesi ona haydi bakalım nasıl başlayacaksın diye sordu. Ahmet Bismillahirrahmanirrahim diyerek cevap verdi. Sağ eliyle de yemeğe başladı. Karnını güzelce doyurdu. Besmele ile başlamıştı. Önünden yedi, küçük lokmalar aldı. Karnını doyurunca da annesiyle birlikte elhamdülillah deyip ellerini yıkadı. Annesi kendisine aferin oğlum dedi. Maşallah. Ne güzel yapıyorsun. İşte bunlar Peygamber Efendimizin sünnetleridir. Bunlara uyacak olursak hem sağlığımız açısından kazanç elde ederiz hem de sevaba ulaşmış oluruz. Bunları unutma, tamam mı? Şimdi sana sözümü yerine getiriyorum. Neydi anne o? Hani çikolata istemiştin ya. Tamam, doğru, çikolata istemiştim. Bunları yapınca verecektin değil mi?
Al sana çikolatan. Buna da besmele çek. Ağzını yüzünü batırmadan güzelce ye. Etrafa da zarar verme. Sonra da Rabbine şükret. Olur anneciğim, çok teşekkür ederim dedi Ahmet. Çikolatayı da aldı. Üzerine tatlı bir şekilde yedi. Allah'a şükretti, hamd etti. Rabbim, nice çocuklar var ki onlarda bu nimetler yok. Bana bunları verdin Allah'ım diye de çokça dua etti. İşte sevgili çocuklar, Ahmet'in çikolata hikayesi de böyleydi. Haydi sizlere de güzel günler, güzel çikolatalar olsun inşallah. Allah'ımıza emanet olun sevgili çocuklar.